Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki seferde otuz tane poğaça yapabileceğiniz pamuk gibi yumuşacık patatesli rulo poğaça hazırlayacağız. Yapımı pratik ve buzlukta saklanabilen bu güzel poğaça tarifi için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Poğaçanın hamuru için yoğurma kasesinin içerisine iki yüz mililitrelik bardak ölçüsü ile bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, yüz yirmi beş mililitrelik çay bardağı ölçüsüyle bir çay bardağı ayçiçek yağı, iki adet büyük boy yumurtanın akı ve birinin sarısı, diğerinin sarısını kenarlarını susamlamak için kullanıyorum. iki dolu yemek kaşığı toz şeker, on gram yani bir küçük paket kuru maya. Eğer yaş maya kullanacaksanız yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. Bu malzemelerin tamamını önce iyice çırpıyorum ve sonrasında tuzunu ve ununu ilave etmeye başlıyorum. Bu poğaça tarifi için iki yüz mililitrelik bardak ölçüsü ile altı su bardağı un kullandım. Her hamur işi tarifinde olduğu gibi bu tarifte de unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Evet, bir miktar unu ilave ettikten sonra bir tepeleme tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Kesinlikle sert bir hamur yoğurmuyoruz. Çok yumuşak olması gerekiyor. Mutfağa yeni merak salan arkadaşlar için tekrarlamak istiyorum. Unu azar azar ilave ediyoruz çünkü kullanacağımız unun miktarı unun markasına, cinsine ve kalitesine göre değişkenlik gösterecektir. Evet, unu azar azar ilave ederek hamuru istediğim kıvama getirdim. Ele yapışan ve yumuşacık bir hamur elde ettim. Hamur ele yapışsa da tezgaha yapışmayacak. Herhangi bir un ilavesi yapmadan tezgahta beş dakika kadar daha yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru yeteri miktarda yoğurduktan sonra toparlıyorum ve yoğurduğum kaseye tekrar alıp üzerini iyice kapatıyorum ve kırk beş dakika kadar dinlendiriyorum. Hamur mayalanırken bizler de patatesli iç harcını hazırlayabiliriz. Uygun bir tavanın içerisine üç yemek kaşığı ayçiçek yağı alıyorum ve yağ ısınır ısınmaz içerisine rendelemiş olduğum üç adet orta boy patatesi ilave ediyorum. İç harcını lezzetlendirmek için bir silme tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz biber ve bir çay kaşığı karabiber ilavesi yapıyorum. Sizler dilediğiniz baharatları dilediğiniz miktarda kullanabilirsiniz.
Patates, baharat ve yağı iyice harmanladıktan, iyi karıştırdıktan sonra orta hararette yavaş yavaş pişmeye bırakıyorum. Ara ara bu şekilde gördüğünüz gibi altını üstüne çeviriyorum ki üstü çiğ kalmasın ya da aralardakiler çiğ kalmasın. Bu şekilde yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişiriyorum. Bu süre patatesin cinsine göre değişecektir. Lütfen ara sıra pişmişliğini kontrol edelim. Orta hararette yirmi dakika boyunca pişirdiğim patatesin altını kapatıp başka bir tabağa aktarıyorum ki hızlıca soğuyabilsin. Lütfen sizler de kontrollü bir şekilde bu hale gelene kadar pişirmeye devam ediniz. Patatesin hızlı soğuması için mutlaka ben tabağa transfer ediyorum. Çok fazla vaktim yok. Sizler dilerseniz tavasında soğutabilirsiniz. Ilık hale geldikten sonra içerisine altı yedi dal ince kıyılmış maydanoz ve elli altmış gram kadar rendelenmiş kaşar peynirini patatese ilave ediyorum ve iyice karıştırarak harmanlıyorum. Hamur dinlenirken hızlıca gördüğünüz gibi iç harcını hazırladık ve ılık hale de geldi. Kullanıma hazır. Şimdi vakit kaybetmeden mayası gelen hamuru sizlerle birlikte hazırlamaya başlıyorum. Hamur iki üç katı kadar gördüğünüz gibi büyüdü. Şimdi havasını alıp tezgaha alıyorum ve toparladıktan sonra iki büyük parçaya ayırıyorum. Hamurun havasını aldıktan sonra tezgahta da bir miktar toparladıktan sonra iki parçaya ayırıyorum ve bu parçalardan eşit büyüklükte ve ağırlıkta olacak şekilde iki adet beze elde ediyorum. Hazırladığım bezelerin birinin üzerini örtüp bir kenara aldıktan sonra diğerini sizlerle birlikte şekillendirmeye başlıyorum. Bezenin üzeri kurumasın diye mutlaka bir poşete geçiriyorum. Dilerseniz daha kolay açmak için beş altı dakika kadar bezeleri dinlendirebilirsiniz. Evet, çok az un serptikten sonra elimle yassılayarak hamuru bir miktar büyütüyorum. Hamuru yeteri miktarda elimle esnettikten sonra bir merdane yardımı ile dikdörtgen hale gelene kadar büyütüyorum. Hamuru açabildiğiniz kadar açın. Çok etli, böyle kalın kalın olmasın. Olabildiğince ince açalım. Ben ne çok kalın ne de çok ince açtım. Esnetebildiğim kadar esnetip inceltebildiğim kadar incelttikten sonra artık sizlerle birlikte malzemelerini yerleştirmeye başlıyorum. Poğaçaların şeklinin düzgün olması için kenarlarını çekiştirerek ve parmak uçlarınızla bastırarak hamurun aynı incelikte ve şeklinin mümkün mertebe düzgün olmasını sağlayın ki poğaçalarınızın şekli de görüntüsü de muntazam olsun.
Hamurun arasına bu şekilde bir yemek kaşığı oda ısısında beklemiş tereyağını ince bir tabaka halinde sürüyorum. Zaten hamura az bir yağ kullanmıştık. O yüzden bu kullanacağımız yağ sizi rahatsız etmeyecek. Üstelik hamurun dokusunu güzelleştirip lezzetini arttıracak. Evet, yağın ardından hazırladığımız harcın yarısını bu hamurun üzerine döküyorum ve spatula ile ince bir zemin olana kadar hamurun tamamına yayıyorum. Evet, patatesi eşit oranda yaydım fakat birleştirme noktasında bir parmak boşluk bıraktım. Bakın yukarıda bir parmak boşluk var. Şimdi birinin arasına bir miktar daha kaşar peyniri ilavesi yapıyorum. Diğerine eklemeyeceğim. Bu miktar ve kaşar peynirini ekstra eklemek tamamen sizin kendi inisiyatifinizde. Evet, kaşar peynirinin ardından kenardan dikkatlice içe doğru katlamaya başlıyorum. Poğaçayı çok sıkmadan ya da gevşek bırakmadan yapalım lütfen. Orta bölümü biraz daha bombeli olacak. Orayı ara ara elimizle sıkarak daha ince bir hale getirip her tarafının eşit oranda olmasını sağlayalım. Evet, gördüğünüz üzere tamamını rulo hale getirdim ve başta bırakmış olduğum o boşluğu yukarı doğru katlayarak hamuru sıkı sıkı bu şekilde kapatıyorum. Benim gibi yukarı doğru kaldırırsanız mutlaka patatesler dökülecektir. O yüzden ben size göstermek amaçlı çevirdiğim için sizler direkt üstüne yuvarlayarak kapatabilirsiniz ve bu şekilde parmaklarınızın ucuyla iyice sıkıştırıp hamuru sabitleyebilirsiniz. Evet, poğaçalar artık kesilmek üzere hazır. Ben iki parmak eninde kesiyorum. Sizler dilerseniz daha büyük dilimler alabilirsiniz. Fakat çok iri poğaçalar olduğu için ben elimden geldiğince iki parmak hizasını geçmedim. Sizler dilerseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Evet, hiç vakit kaybetmeden ikinci poğaçayı da aynı şekilde hazırlıyorum. Fakat bunun içerisine kaşar peyniri ekstra ilave etmedim. Sizler az önce de belirttiğim gibi miktarı kendi damak zevkinize ve evinizdeki malzemeye göre ayarlayabilirsiniz. Evet, ikinci parça hamuru da aynı şekilde birleştirip aynı işlemlerden geçirdim. Onu da iki parmak eninde kestikten sonra poğaçaya şekil verip kenarlarını da susamla kapladıktan sonra tepsiye diziyorum. Poğaçaların iç yüzünü çevirip hafif elimle baskı yapıp yaydıktan sonra hepsini aynı şekilde işlemden geçirip artık kenarlarını susamlamaya başlayabiliriz. Poğaçaları susamlamak için de ayırdığım bir yumurta sarısının içerisine yarım çay bardağı kadar su ilave edip ikisini güzelce çırpıyorum. Ben pekmezlemek istemedim. O tatlı tadı almak istemiyorum. Zaten kenarlarında ekstra kızarmaya ihtiyacı yok. Sizler dilerseniz pekmez ve su karışımıyla da yapabilir. Yumurtanın ikinci sarısını da poğaçanın içerisinde kullanabilirsiniz.
Evet, videoda gördüğünüz gibi ilk önce yumurtalı karışıma, sonra da susam dolu kabın içerisine poğaçaları yerleştirip etraflarını susamla kaplıyorum ve hazırladığım poğaçaları yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Bu tariften toplamda otuz adet poğaça elde ediyorum. Yarısını tükettik, diğer yarısını da pişirdikten sonra tamamen soğutup buzdolabı poşetlerinde buzlukta saklıyorum. İsterseniz çiğ olarak saklayabilirsiniz fakat piştikten sonra ısıtıldığında daha pratik ve daha taze olduğunu düşünüyorum. Hazırlanan poğaçaların üzerini bir poşetle kapatıyorum ve on dakika boyunca dinlendiriyorum. on dakikanın ardından fırını yüz seksen derece çalıştırıyorum ve tepsi mayası gelmiş olan poğaçaları pişirmeye başlıyorum. Evet, gördüğünüz üzere poğaçalar neredeyse iki katı büyüklüğüne ulaştı. Bu şekilde birbirlerine değebilir fakat susam sayesinde yapışmıyorlar ve poğaçalarınız kare hale geliyor ve daha hoş bir görüntüsü oluyor. Şimdi ısınan fırına alt rafa yakın olacak şekilde poğaçaları yerleştiriyorum ve altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. Poğaçalar ortalama otuz beş dakikada gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Hemen diğer poğaçaları da pişirdikten sonra sizlerle birlikte poğaçanın dokusunu test ediyorum. Poğaçalar ılık hale geldikten sonra sizlerle birlikte yumuşaklığını ve içinin dokusunu test etmek istiyorum. Altı üstü kenarları nar gibi kızarmıştı ve oldukça güzel kabarmıştı. Lezzet garantili ve bereketli bu poğaça tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.